Eraslan Sağlam, 50 yaşındayım. Şehir tiyatrosu sanatçısıyım. Tatavla Sahne'nin kurucu genel sanat yönetmeniyim.
Tuğba Sağlam ben. Yaklaşık 41 yaşındayım. 3 çocuk annesiyim. Önceliklerim bunlar. Yaklaşık 10 yıldır, 12 yıldır daha doğrusu oyunculukla uğraşıyorum. Aslında alaylıyım. <laughs> Tiyatro öğretmenliği yapıyorum. Ve Tatavla sahnenin kurucuları arasındayım.
Asla bir tiyatro kurmak gibi bir niyetim ya da hayalim yoktu. Hocalık yaparken bir müddet sonra şöyle bir baskı oluştu. Neden başka kurumlarda koşturuyorsun ve kendi alanında yapmıyorsun dediler. Biraz direndim buna çünkü bu işin bir de ekonomik ya da ekonomik demeyelim de ticarileştirme eğilimi olduğu için bu beni biraz ürküttü. Ve bu meseleden hep uzak durdum. Ta ki evimiz, Tuğba'yla evimiz o dönemde Kurtuluş'taydı bizim. Kurtuluş'ta bir pazar günü bir yerden, dersten dönerken bir ikinci kat gördüm Halas Apartmanı Kurtuluş Caddesi'nde. Kiralık olduğunu öğrendiğim anda burası dedim. Dilek bakar mısın Kurtuluş'un eski adı ne? Tatavla. Ha, çok güzel dedim. Peki Tatavla'yı biraz etimolojik olarak baktığında neler görüyoruz dedim. Tatavla at ahırı anlamına geliyor aslında. Çok ciddi bir Shakespeare hayranlığım var ve Shakespeare'in biyografisine dönüp baktığımızda da Shakespeare tiyatroya gelen seyircilerin atlarını tutmak ve muhafaza etmek, yani bugünün valesinin başka bir hali aslında. O atların valeliğini yaptığı için bununla da birleşti ve Tatavla bir oyunculuk atölyesi olarak Kurtuluş'ta kuruldu.
Meydan okuma bir kız olabilirim. <laughs> Kimse karışamaz.
Üstündeki o 40 yamalı ceketi pelerinle örter. Onlar da herhalde şey değil ya, alkışlayacaklar.
Şununla mücadele etmek hem ekonomik hem psikolojik olarak bana ağır gelmeye başladı. Minicik bir arabanın arkasına doldurulan dekorlarla o sahne senin, bu sahne benim, gitmek, dolaşmak. Çünkü oyunlarda estetik anlamda çok şey kaybediyorlardı bu şekilde çalıştığımızda. Ve kendi kendime şuna karar verdim. Eğer bu yılın sonuna kadar biz bir yerleşik sahneye geçemezsek bu ileride çocuklarımıza anlatacak güzel bir hayal olarak kalabilir ve bir yıl yaşadık deyip kapatırız dediğim anda burası karşımıza çıktı. Şu anda bu söyleşiyi yaptığımız mekan Cihangir sahneydi. Jale Karabekir orada vardı. Ve Jale'nin, sevgili Jale'nin buradan artık dayanamadığı için çok haklı nedenlerle buradan çıkacağını öğrendik ve asıl buranın kurucusu ve sahibi olan Mahir Günşiray'la direkt görüşerek biz talibiz dedik ve Mahir elinden gelen maksimum kolaylığı yaparak, Jale ayağını ve elini hiçbir zaman eksik etmeyerek Cihangir sahnenin Tatavla sahneye evrilmesini sağladılar ve şu anda 10. yılını kutluyor bu sahne.
Çok zor Türkiye koşullarında. Çünkü kimse sana şunu yapmıyor. Bravo, bağımsız tiyatron varmış. Hadi sana o zaman gel seni destekleyelim diyen kimse yok. Bu yıl 10. yılımızı kutluyoruz Tatavla olarak. Kolay mı? Hayır, hiç değil. Molozları çocuklarıyla atan bendim hep inşaat içerisinde. O çünkü şehir tiyatrosunda ya da derslerin başındaydı. Ben ustalarla buradaydım. Hep söylediğimiz gibi kendi yazarını, oyuncusunu, yönetmenini yetiştirmeye çalışan, var olmaya çalışan ve tiyatrolara, diğer ekiplere, konuk ekiplere de kucak açan bu sahnenin bir yerlerde, demin Eraslan'ın konuşmasında size Kenter Tiyatrosu, evet bizim 500 bin fırın ekmek yememiz gerekiyor ama umarım biz de birilerine, bir kişi de olsa hiç önemli değil. O hani önemlidir ya, kime oynadığınız, bir kişi de anlıyorsa anlasın dediğimiz nokta vardır. Umarım ilham olabiliriz işte bu sanırım. <laughs>